Benden iyi, benden uzak bir ben olamam. Ne kadar kaçsam o kadar iyi, ama hiç engel olamam. Ben iyi, ben kötü, ben en çirkini güzellerin. Benden iyi, benden uzak bir ben bulamam. Benden iyi, benden uzak bir yer bulamam. Ne kadar yoksam o kadar iyi, ama görünmez olamam. Ben iyi, ben kötü, ben en çirkini güzellerin. Benden iyi, benden uzak bir yer bulamam.
Buralar. Yok yok, Urfa'ya geldim. Arkadaşlarla buluşacağım. Ha? elli yok.
Amına kodumun telefonu da bozuk. Siktirmiş. Dur kulaklık takayım da amına kodum. Alo. Ha ben o yolun o yolu molu ben hep bitirdim. Yolun sonuna, yolun sonuna geldim. Askeri var, ora başladı. Burada ben yoldan geldim geldim. Ya, ya abi işte yol ikiye ayrıldı. Ortadaki yol boş falan. Ben Urfa'yı bilmiyorum ki. Vallahi hiçbir şey, hiçbir şey görmedim. Ha, sen sen beni bul, Allah razı olsun. Rızası için ya, mahvoldum ya. Evet, birçok aptallıktan sonra Urfa'ya ulaştım. Çünkü neden? Gerizekalı olduğum için yolu karıştırdım. Öyle. Neyse, Urfa'nın tepelerindeyiz şu an. Gördüğümüz gibi. Burası Urfa, şöyle şuraya doğru. Ee, biz de Göbekli Tepe'deyiz. Göbekli Tepe'yi şimdi ben tanıtmak istiyorum ama boş atmak istemiyorum bu sefer. Şimdi ben Göbekli Tepe, Göbekli Tepe nedir bu Göbekli Tepe? Göbekli Tepe'yi neden çekmek istiyorum? Çünkü burası dünyanın bilinen en eski tapınaklarından bir tanesi ya da dünyanın bilinen en eski tapınağı. Yani bütün tarih kitaplarındaki genel bilgiyi değiştirmiş bir yer burası. Ee, bunlar da o tapınağın taşları falan yeni yeni e, muhtemelen kazmışlar ama sonra şey olmuş burada. Burayı e, kazan Alman otelde kalp krizinde ölünce bir daha kimse kazmaya gelmemiş. O yüzden böyle bazı şeyler muhtemelen yarım kaldı. Bu gördüğünüz, bak ben şimdi size anlatmayayım onu, tamam mı? Teker teker yalan yanlış anlatmak <laughs> istemiyorum. Kendimce yalan yanlış anlatayım. Siz yazın Göbekli Tepe diye e, bir sürü kaynak bulacaksınızdır. Aynı zamanda birçok belgesel kanalının da burayla ilgili belgeselleri de var. Çünkü dünya tarihinde çok önemli. Hatta bildiğim kadarıyla Stonehenge'den falan binlerce yıl daha yaşlı yani burası. Bu gördüklerinizde kaç bin, kaç bin yılıydı hocam bu milattan önce? Milattan önce dokuz bin. Şimdi milattan önce dokuz bin yılında da insanların bir şeylere tapınma ihtiyacının olduğunu ve bunu taşların üstüne bir şeyler kazarak, oyarak falan fıstık yaptığının göstergesi. Bunların üstünde böyle şeyler var. Biraz daha gezelim. Bakın esas göbek göbek neyse esas olayımız da burada. Bunları muhtemelen zamanla teker teker kazarak dışarı çıkaracaklardı ama tam çıkaramamışlar tabii haliyle. Ee, yine o dediğim belgesellerde şey var. Yani buranın tahmini yapısını bir şekilde ortaya çıkartıp amacını, nasıl ibadet ettiklerini falan hepsini gösteriyor. Benden öğrenmeyin. Ben size şöyle bilgi aktarmış ya da merak uyandırmış olayım ki bu sefer çok ciddi oluyor değil mi bazı şeyler? Bence de. Ben de kamerayla kendi kendime konuşa konuşa. <laughs> Şöyle bakın, gezelim. Gezmeye devam edelim. Burası bu Göbekli Tepe'nin göbeği.
Evet.
Ortadaki iki taş esas tapınak, etrafındaki yuvarlaklar da ona doğru bakıyor. Hepsinin yönü bir iki yıkılmış.
Hmm.
Küçük yerlerde ona doğru bakıyor. O şekilde tapınıyor.
Anladım. Beni yormayın. Mehmet. Mehmet. Türk Riders'tan Mehmet anlattı. O yüzden ben bir daha anlatmayacağım size. Evet. iki bin bir yılında da burayı keşfetmişler. Ee, çok iyi korunmuş burası. Burası daha iyi korunan kısmı. Çok iyi ya. Kim bilir bizim memleketin yerin altında daha neler var da hazır bulunanı bile doğru düzgün çıkartamamışız. Bulunmayan neler vardır. Mesela bakın. Adamlar milattan önce dokuz bin yılında büyük penisli bir şeye benziyor. Büyük penisli bir şey çiz... Yani şimdi öyle diyeceğim ama gerçekten de bak mesela şey gibi iki... Görüyor musunuz buradan? Harbi öyle mi? Bak oradan iki bacağın arasından iki bacağından daha uzun penis çıkmış. Bu bereket için muhtemelen öyle berekettir. Dünyanın her yerinde penis berekettir. Ama biz penis deyince o çok ayıp. Bazısına bereketimizi elletmek için bile bin bir takla attığımız oluyor. Halbuki bereket yani, elleyin, dokunun, öpün, bir şeyler yapın yani, değil mi? Bakın orada bir penis figürü daha var. Hep. Çünkü milattan önce dokuz bin yani o kadar takılmıyorlar penise. Ne var zaten. Yürümek amaçlı bir çiftleşme söz konusu. Güzel dönemler aslında. Ama insanlar çok yaşamıyormuş yani. yirmi beş yaşında falan yaşlanıp ölüyorlarmış. Yarısını kurt kapıyormuş. Yarısı hastalıktan ölüyor. Kiminin kolu kırılıyor, öldürüyorlar falan. Böyle işler. Şöyle yukarıdan da bakalım Göbekli Tepe'ye. Heh, bu üstü kapatılmadan önceki fotoğraflarından biri. Ee, ben burada şöyle bir şey fark ettim. Böyle bir sürü bir sürü yazmışlar ama hiç güzel yazmamışlar. Ne yazmış? doksan sekiz yılında keşfedilmiş bilmem ne falan. Bu kadar. Bilinen en büyük yapısıymış. Kurtarmayı başarmışlar. Bu lan bilgi ver. Kurtarmayı başardınız tamam okey, kurtardınız zaten görüyoruz. Bir bilgi anlat. Yok, hiçbir şey yok. Olmaz öyle. İngilizcesinde var mı? İngilizcesi biraz daha detaylı yalnız. Çok ilginç. <laughs> Bakayım. Yok, o kadar da detaylı değil. Yalan söylemişim, daha detaylı değil.
Buraları gezmeyi şundan seviyorum abi. Burada milattan önce dokuz bin yıl, yani on bin yıl önce. Bak o da inşallah doğrudur, burada yalan söylemiyorumdur. İnsanlar burada tapınmışlar ve buraya bir tapınak inşa etmişler ve aynı yerdeyim. Aynı yerde yürüyorum. O insanların yaşadığı bu hissiyat benim çok hoşuma gidiyor. Hani cahil cahil, kültürsüz kültürsüz geziyorum ama hissiyatı seviyorum abi. Çok hoş. Hani böyle baka baka bitiremiyorum. Dedim yalan, beş dakikada bitirdim. Evet, Göbekli e, Tepe'nin oradayken nispeten iki mezar var. Nispeten daha yeni. Çünkü adam akıllı bir adammış. Bunların gömen adam buraya. Burası ileride değerlenir diye gömmüş. Her türlü garanti. Aşağıda dünyanın bilinen eski şeyi var. Tapınağı var. Yukarıda Allah var. Bu çok iyi. Ağaçlı gölgede mis gibi. Yeni yani onlar, o kadar eski değil. Şurası gördüğümüz yer neresi biliyor musunuz? Harran Ovası şöyle. Böyle. Böyle gidiyor oraya doğru. Şurada üniversite falan varmış. Buralarda üniversite önemli. Hep üniversitenin yeri söyleniyor ama benim şu üniversitemiz, her yer üniversite bizde. Şöyle Diyarbakır varmış. Şöyle gidince Mardin varmış. Ben gidemedim ya. Oralara doğru. Burada Göbekli Tepe. Türk Ailesi ekibi bizi burada karşıladı. Burada değil yani, Urfa'da karşıladı. İçinde karşılarken de ben bir kayboldum. Bir de açtım falan. Biraz sinirliydim. O yüzden kolay kolay bulamadım. Göbekli Tepe'yi gezdik. Şimdi Göbekli Tepe'den Balıklı Göl'e doğru gidiyoruz. Göbekli Tepe'de böyle dışarıdan. Ee, o arada da ben yine size bir şeyler anlatayım dedim. Çakıl taşlarının üzerinde de motoru geri geri götürmek efendim başka bir sikinti. O yüzdendir ki şöyle bir dönüş yapmamızda yarar var. Hep sikinti buralar. Ağır motorun da böyle bir boku var işte. Direksiyonu çok kırarsanız burada ve gazı gereğinden fazla verirseniz ağır motorunuz varsa düşürürsünüz. Bu ara Urfa çok esiyor. Öyle böyle değil, bayağı esiyor.
Bu yollar tabi. Tuğrul motoru satarken satamayacağız. Motoru nerelere soktu nerelere diyecekler. Herhalde. Sanki aman koyayım bir şey yok işte. Yavaş yavaş gidiyoruz. Böyle yerlerde ön freninizi unutun. Ufak tavsiye olarak size. Ha belki daha ön fren yapılan yer vardır ama yani en azından kesinlikle ve kesinlikle gidonunuz kırıkken ön fren yapmanızı yapmamanız lazım. Yapmayın yani. Uyarıyorum. Güneş de çok güzel bir şekilde batıyor. Vallahi Harran'ın üzerinden ağrı. Harran Ovası. Bu sefer de buradan Göbekli Tepe'den Balıklı Göl'e doğru bir motoblok yapacağız. Nasıl bir Urfa'nın içinde görmüş olacağız biraz daha. Olduğu kadar. Çok gezemedik bu sefer ama olduğu kadar. Hiç yoktan iyidir. Böyle en azından bir fikre sahip olduk. Bizde şey vardır ya, şöyle bir kafa vardır. Kültürlü, kültürlü olan böyle bir gevşek konuşur. O da nedense <clears throat> vardır elbet yani çok kültürlü delikanlı bir konuşan adam. Yani elbet vardır. Ona bir şey demiyorum ama hikaye şu yani genelde bu böyle çok kültürlüler bir gevşek konuşur böyle. Ee, hatta böyle mesela aşırı kültürlüler var. Böyle bayağı entelektüel var ki lerimiz var ki böyle gevşek konuştuğu zaman kültürlü oluyor. Dünyadan, memleket, memleketinden falan hiçbir sikimden haberi yok. Amcık okumuş iki tane sanat kitabı, yarrak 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 diyor işte yani hikaye orada. Ay sen de çok kırıyorsun Toro. Falan. Amına koyayım. Bir kimse. Herkes birbirini sikiyor. Ya da herkes bir karıyı sikmek için bir bahane uyduruyor. Hikaye bundan ibaret. Zaten gene bir tanesi tipsiz amına koyayım. Bir tane tipsiz, tamam mı? Kara kuru bir tip böyle. Şey yapıyor direkt. O zaten akıllı oluyor zamanında. Bakıyor ondan bir sikim olmayacak. Ah bak görüyor musun? Girdik çukura yine. Bakıyor ondan bir sik olmayacak, hemen şey yapıyor. Böyle bir kitap okumaya başlıyor. Bu arada kimse beni yanlış anlamasın. Kitap okunur. Kitap okunması gereken bir şey. Bu memlekette insanlar kitap okusa böyle olmaz. Be- mümkün mertebe okuyabildiğiniz her kitabı okumanız lazım. Ben buna bir şey demiyorum. Ben bu kitabı okuyup Tamam mı? Dal yarrak dal yarrak her yerde satan ipneye sinir oluyorum. Hani iki tane kitap okudu ya, söyleyecek o kitabı okuduğunu illa. Ya siktir git. Bana ne amına koyayım. Ha şimdi bu anlatıyordum. Böyle okuyor iki kitabı üç kitabı, ondan sonra zaten çirkin amına koyayım. Boyuna bir fular takıyor. Dar paçada pantolon giyiyor. Ondan sonra kafelerde barlarda şarap içip amına koyayım karı kız tavlıyor ve buna kanan var. Var, buna da kanıyorlar. Ay ne kadar kültürlüsün. Hayır, o kültürü değil. Ona kanan karı kültürsüz. Ona bile kanıyor. Bu arada tekrar tekrar iletiyorum. Sözüm herkese değil. Ama böyle karı kaldırmaya çalışan ipnelere kılıyorum ben. Yani anladın mı? Beni sinir ediyorlar yani. Nereden nereye, konu nereden nereye geldi ben de anlamadım ki. Yine birilerine saydırıyoruz ya. Ben de arkaya silah patlattım o götüme girince, iyi yapmış mıyım bilmiyorum. Kaçtı ama. <laughs> Nasıl kaçtı görmeniz lazımdır egzoz patlayınca. Evet, şimdi Urfa'ya geldik. Göbekli Tepe'nin ardından da e, neredeyiz? Balıklı Göl'deyiz. Urfa deyince akla gelen en önemli yerlerden biri Balıklı Göl. E, gerçekten de balık var. Ben şimdi size kameramızın e, teknik özellikleri el verdiğince Balıklı Göl'ü anlatmaya çalışacağım ki zaten yazın o Balıklı Göl'ü anlatır. Bu bölgenin tamamı böyle mesire alanı, park falan fıstık. Yukarıda da Urfa Kalesi var. Orayla ilgili bir şey daha anlatacağım ama tam anlatamıyorum şu an, görünmüyor. Orayı gördüğümüzde de anlatırız. Şimdi hikaye şu. Burada Nemrut diye bir kral var. Ve balıklar görünüyor mu abi? Bir sürü, bir sürü balıklar var. Gündüz gelebilseydik keşke. Kocaman kocaman, çünkü bunlar zaten yasak. Şimdi rivayete göre olaylar şöyle gelişiyor. Ben size özet geçeyim, siz anlatırsınız. Siz sonra okursunuz falan. Nemrut diye bir kral var ve İbrahim peygamber var. Hazreti İbrahim. Ee, orada işte yine işte Allah'lı kitaplı İşte bir sürü, nasıl anlatacağım, ilk defa e, dinle ilgili şeyler anlattığım için biraz zorlanmıyor değilim. Neyse, Allah birdir diyor. Hazreti İbrahim Nemrut'a diyor ki hayır değildir, yoktur öyle bir şey falan. E, sıkıntıya giriyorlar. Bu bölgenin tamamını Nemrut yakıyor, ateşe veriyor. Ateşe verdikten sonra da e, yukarıda iki tane böyle şey var. Oradan Hazreti İbrahim'i aşağı fırlatıyor. Hazreti İbrahim tekrar çıkıyor, tekrar atıyor, tekrar çıkıyor alevlerin içinden. Ölmüyor rivayete göre ve e, ateş suya, o odunların hepsi de balığa dönüşüyor. Efsane bu şekilde. E, okursanız daha detaylı bilgiler edinebilirsiniz. O yüzden bu balıklar yenmez falan filan. Böyle beslerler. Değişik e, sistemler var burada. Gördüğümüz gibi Balıklarda. Gündüz olsa şöyle biraz yenmem atar bir şeyler yapar sizi daha ee, çok şey yapardık ama yapamıyoruz da tabii. Şöyle bakın. İnşallah görünüyordur balıklar. Burası Balıklı Göl. Ama fotoğraflardan biraz daha tabii şey. Heh, bak şimdi oradan balıkları çekelim. Orada gördüğümüz gibi balıkları yemiyorlar. Balıklar da onları hapur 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 yiyor. Orada da bu işi ticarete dökmüş bir abimiz var. Orada yem satıyor. Balıklar besleniyor. Oradan yem satıyor. Balıklar besleniyor. Hikaye bu şekilde. Huzurluca bir mekan. Ee, güzel yani. Hoş. Zaten gördüğümüz üzere de şöyle bir daha çekersek de güzel bir yer. Urfa bakalım gez, ne kadar gezebilirsek. Yani yola çıkacağım için elden geldiği kadar gezeceğiz. Urfa'yı gece gezmiş olacağız ki gündüz çok sıcaktı. Belki de daha iyi olur inşallah. Ben hadi gidelim dedim. Dediler ki balıklara yem atmadan olmaz. Balıklara ben bir yem atayım. Onu da kaydedelim bari. Sistem öyleymiş değil mi abi?
Evet.
Atmazsak ne olur?
Olmaz. O zaman sivrisinek girebilir.
<laughs> Nemrut'un başına gelen bizim başımıza gelmesin diyerekten balıklara yem atalım da bari. Şu buraya gelin lan, hadi bak. Burada bakın. Bunlar doymuş lan fişke. Gelin bak, kayda alacağım sizi hadi. Hadi hadi çıldır çıldır. Çıldır çıldır çıldır. Çıldır çıldır. Çıldır çıldır çıldır. Heh. Bu, lan başka belgeselciler çektiği zaman bir sürü balık geliyor, bize üç tane geldi lan. Vay hikayeye bak, kahretsin, yem attım. Gidelim hayırlısıyla. Bunu da yaptık, yolumuz açık olsun bari.
Türk kahvesi çok katı
Türk kahvesinden biraz
Evet şimdi
oluyor. Menengiç içinden süt oluyor.
Ama sade olsun ha.
Sade. Şeker var.
anlatacaktım bir şeyler de abi önüme geçti.
Tamam. Hocam şeker nasıl olsun?
Az. Az olsun şekeri. Bu bahsettiğimiz mancınık diye geçen ama aslında iki tane böyle şey. O karşıda az önce anlattım ya. Ona bakın işte o, o. Şimdi görmediğinin Tuğrul yalan söylüyorsun falan demeyin. Orası da o Urfa'nın kalesi. Kulesi var mı kalenin?
Kalenin kulesine çıkanı
Yok. Yok.
Varmış ama yıkmışlar kulesi.
Yıkmışlar mı? İyi yapmışlar ya. Ben kulelere karşı bir antipatim var benim.
yedi kere çıkan Urfalı ile evlenir diyorlar.
<laughs> Ben bir kere daha çıkmadım. O yüzden sıkıntı yok. Tamam. Öyle bakın tamam.